Merhaba arkadaşlar, bugün Köln Hayvanat Bahçesi'ne geldim. Çok güzel bir hava var, sonbahar havası. Kış tam olarak gelmediği için de bütün hayvanlar şu an dışarıda ve çok güzel. Bir an önce hayvanları görmek için heyecanlanıyoruz. Burada susamurları keyif yapıyorlar böyle. Çok güzel bir yerleri var böyle suyun içinde. Çok tatlı gözüküyorlar. Burada da develer var. Beni fark etti galiba. Burası sanırım tarihi binası. Şurada tembel hayvanlar olması lazım. Eğer çocuğunuz çok küçükse şu arabalardan alabiliyorsunuz. Bu arabanın içinde çocuğunuzu koyup gezdirebiliyorsunuz. Burası tembel hayvanın yuvası sanırım ama şu an dışarıda değil, içeride. Birazdan içeri girip ona bakacağız. Burada böyle maymunlar var. Ama içeride böyle tropik bir hava var. Hava çok nemli. Hayvanlar bu havada yaşamayı seviyorlar. Şurada böyle şelale akıyor. Aşağı kadar. Bu şelalenin aktığı yerde şurada bir akvaryum var. Akvaryumun içinde de piranalar var. Gördüğünüz gibi akvaryumun içinde piranalar dolaşıyor.
Hemen geliyorlar. Yemek sandılar sanırım telefonu. Telefonu kapacaklarından korkuyorum. Hemen çektim telefonu.
Aquarium.
Hemen geliyorlar. Bu da şu hayvan.
Weißt du, wo der herkommt? Auch aus Brasilien, der Affe.
Tukan diyorlar. Hani böyle kocaman gagası olan papağanlar var ya, siyah. Evet şu.
Ja.
Çok tatlı.
Die kommt aus Brasilien.
Ama biraz canı sıkılmışa benziyor.
Ja, der Vogel wahrscheinlich nicht, aber die hat ja seine Wurzeln. Ja, Brasilianer Vogel. Weiß, ne? Und der Vogel kommt aus Brasilien. Schön ist der, ne? Ja. Okay. Ja, ach, haben die das Essen bestimmt.
Burada yine sarı maymun duruyor. Şuralarda dolaşıyorlar.
Ich glaube, es ist jetzt ein.
Şurada bir tembel hayvan görüyorum ama biraz içeride. Şöyle yakınlaşmaya çalışıyorum. Tembel olduğu için yatıyor. Bu yaramaz gene geldi buraya.
Bunlara burada erdmänchen diyorlar. Ama benim memlekette bunlara kazık sıçanı diyorlar. Şöyle bakalım. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şurada ışığın altında yavruları var. Herhalde yeni doğum yapmış. Yavrularının başında duruyorlar. Anneleri babaları bekliyor yavruları. Diğerleri de buralarda çukur kazıyorlar. Yeni yuvalar açmak için. Tamamen organize çalışıyorlar yani. Şurada bir tanesi. Böyle delikler kazıp
Aber ich meine auch die großen sind niedlich.
çok tatlılar.
Und die sind richtige Biester. Also die sind ja keine. Nee, die kennen. Oh Gott, guck mal.
Şu an büyük bir çalışma var.
Das ist der Grasnarbe.
Hem yavrularınla oynuyorlar hem de onlara
Mhm. Und immer
toplu yaşamayı öğretiyorlar sanırım. Burası yine onların böyle yuvası. Çok büyük bir alan ayırmışlar. Hayvanlar burada gayet mutlu. Yani bu Köln Hayvanat Bahçesi'nin en güzel tarafı hayvanlara çok güzel geniş alanlar ayrılması.
Sonst würde er uns den Kinderwagen klauen.
Bu yuva bu rakunlara ait kocaman bir bahçeleri var gördüğünüz gibi. Her şey mevcut. Dediğim gibi hayvanlar burada çok rahat. Çok geniş alanlara sahipler. Şurada rakunun yuvası var. Çok güzel kafasını çıkartmış. Bunun ismini Osman koyalım. Osman! Bak oğlum. Yok, bakmıyor. Çok tatlı be.
Sind die schwarz?
Bu Asya ayısıymış. Ama ayının nerede olduğunu şu an göremiyorum. Sanırım mağarada. Bir bakalım. Ayının da böyle kocaman bir bahçesi var. Evet, şu an yuvasından çıktı ve etrafta ne olup bittiğini öğrenmeye çalışıyor. Meraklı gözlerle bize bakıyor. Şu an tekrar yuvasına girdi.
To jednak ma dużo miejsca.
Merak ediyor, etraftaki herkes ona bakıyor. Acaba diyor niye bakıyor bunlar bana?
Das ist ein Bär, genau. Das ist Bild vom Bär, genau. Jetzt läuft er wieder weg. Mach bye bye Bär. Bye bye Bär.
Etrafı kontrol ettikten sonra tekrar yuvasına gidiyor sanırım. Şuradaki kargalar da çok meraklı. Yani neredeyse dibimizde.
Nauczony jest normalnie gdzieś idzie tam.
Merhaba karga, nasılsın?
Mi się wydaje, że on jak tu jest kilka lat, to już ma przede wszystkim
Ayı da gayet geniş bir alana sahip. Burada bu hayvanlarla ilgili bilgiler var. Bu kırmızı kafalı kazmış. Bu flamingo. Bunu hepimiz tanıyoruz. Bu da Hawaii kazıymış. Şurada da hepsi beraber bu geniş alanda yaşıyorlar. Flamingolar çok güzel hayvanlar. Şöyle yakınlaştırayım.
Burası da çitanın yuvası ama daha çitayı göremedik. Herhalde arkalarda bir yerde saklanıyor. Arkada çünkü şurada insan, evet oradan gözüktü. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şurada insanlar bakıyor. Oraya gidip baksak mı acaba diyorum.
Ein Gepard. Aber auch große Katze, ne? Mau.
Merhaba. Stallfußgang. Burada da gözlüklü ayı varmış. Şu an nerede olduğunu bilmiyoruz. Belki merak edip çıkarsa onu görme şansımız da var. Dediğim gibi hayvanların bulundukları yerler çok geniş ama gene de hayvanat bahçesi. Biraz önceki yerden buraya geçiş var. Buralarda takılıyor işte bu hayvancağız. Gözlüklü ayı. Şöyle şuralara tırmanıyor. Yükseklere tırmanabildikleri için herhalde bu kadar yüksek yapmışlar, herhangi bir kazayla karşılaşmamak için. Burada da böyle otlara yayılmışlar. Pelikanlar burada. Birazdan paviyanların yemek vakti başlayacak. Şuradan bir tanesi şu anda çişini yapıyor. Bu havuzun etrafında dönmeye başladılar bir ritüel gibi. Adam geldi. Şurada şimdi çekemiyorum, çocuklar var. Birazdan hayvanlara meyve falan atmaya başlayacak. Birazdan burası çok kalabalık olmaya başlar. O yüzden bir an önce yerimizi kapmamız gerekiyor. Şurada en tepede oturan beyaz saçlı bunların reisi oraya çıkmış takılıyor. Yemek vakti aşağı inip yemeğini yiyip gidecek. Gördüğünüz gibi durmadan havuzun etrafında dönüp duruyorlar. Şu büyük olanlar erkek, küçük olanlar da dişi sanırım.
Das schmeckt denen.
Ich glaube, das ist
Kereviz, kereviz. Kereviz atıyor galiba.
Curry. Ist das Curry?
Yukarıda nasıl yakalıyor? Guck mal nach oben.
Halt, Mama.
Kapışmalar başladı.
Guck mal da, die streiten sich auch.
Evet, yemek vakti böyle kapışıyorlar.
Guck mal, wieder den beißt, wieder den beißt.
Ve yemek yedikten sonra
Aber ich hätte nicht mal
Guck mal, wie die auf Futter warten. Yakaladı.
Mami hebt den
bir tanesi kuş gibi tünemiş. Şu anda bekliyor.
Mama sehen wir.
Wohin?
Sehen wir.
Am Ende, die sind ganz am Ende.
Yakalayamadı.
Guck mal, wie der jetzt versteckt.
Evet, bekliyor. Bir tanesi ağzıyla attı.
Ja, kavga var, kavga var. Bak, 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 bak. Ja, fang doch. Ach, yakaladı.
Sonunda yakaladı.
Die anderen schauen ganz lieb zu.
Hayvanlar aleminde güçlü olan kazanıyor.
Oh, der große Zähne. Oh, der große Zähne.
Arkasına döndü.
Machst du mal die Tür auf? Wäre hier. Außen ist da. Ah ja, stimmt. Guck. Oh, ist das eine riesige Spinne. Wo? Da oben. Die ist doch nicht riesig. Ja, aber schon also für Deutschland ist sie riesig. Hä, das ist eine Garten. Guck mal, in diesem Fenster sieht sie so eklig aus. Ja, so eine haben wir im Garten, das ist unsere.
Ja, da. Mhm. Nur einer.
Kaplanın yuvası da burası. Ama kaplanın yüzünü çekemedik. Şöyle şirin bir mekan yapmışlar. Burada tapir var. Şuralarda takılıyor, şu ileride. Sanırım soğuktan içeride takılıyorlar.
Kapuzinerymiş bunlar. Eier legen. Görüyorsun değil mi?
Warum werden dann die gelb?
Hier da oben ist auch irgendwas. Feuerjacke oder? Da oben, ganz oben an der Decke. Wahrscheinlich haben die, das sind aber Nadua. Nadua ist
Nadua galiba bunun ismi.
İsmi Nadua'ymış. Eine sind Kaulquappen. Bu da mı pembe?
Mhm.
Siehst du die denn? Eine Antilope ist das.
Doktor Gartı. Herhalde burayı yapan adam bu. Böyle ağlamış gibi gözüküyor ama o yağmurdan. Sanırım bakırdan bu. O yüzden böyle birazcık bakıma ihtiyacı var. Bize böyle şeyleri kazandırmış. Teşekkür ediyoruz doktor. Burada gene ördekler, flamingolar. Harika. Güneş açtı. Hava harika. Burası da fillerin kışlık evi. Buradan dışarıya çıkış da var ama ben ilk önce içerisini çekmek istiyorum. Girişi şöyle.
Şöyle kocaman bir kışlık bahçeleri var fillerin. Soğuk havalarda ve kışın burada takılıyorlar. Şu aşağıda bıcı bıcı yapıyorlar.
Ja, das. Ich glaube, das bedeutet, sie wollen spielen. Ja, genau. Oh, da hat er geschmust.